Bunca zaman sonra gelmene çok sevindim Swara. Ama beni affet. Maalesef sana yardım edemem. Bu fotoğraf...
Fantezi şarkıcısı o. Belki de eski bir öğrenciniz ya da eski bir öğretmendir.
Hayır Swara. Bizim müzik okulumuzda hiç böyle bir insan olmadı. Çünkü evinize şarkı söylemek için geldiğini söyledin. Bizim okulumuzda kimse bunu yapmaz. Ama istersen gidip dans grubuna sorabilirsin.
Bay Prasad,
Evet.
sitarımın bir teli koptu. Şimdi nasıl çalacağız?
Ben yenisini getireyim hemen.
Partide bir sürü müzik enstrümanı vardı. Efendim, eğer bizim partimize enstrümanları yollayan şirketi bulursam sizce ondan bir şey öğrenebilir miyim?
Evet, bu olabilir. Peki sen o şirketin adını biliyor musun? Yoksa şirketin adını bilmeden onları nasıl bulacaksın?
Evet Bay Mera, e, şimdi eve geldim. E, birazdan size gelirim. Tamam. Bak ne söylemek istiyorsan
Sanskar, o belgeleri bilmeden imzaladığımı biliyorum. Söylediklerime inanmadığını da biliyorum. Ama buraya bunu konuşmaya gelmedim. Yardımına ihtiyacım var. Sana o gün bahsettiğim kadını hatırlıyor musun? Partide şarkı söyleyen kadını. Ve amcamın onu görünce ne kadar gerildiğini. Sanskar.
beni haklı çıkardın işte. Bir bahane uydurup benden yardım istemeye geldin.
İnan bana bahane uydurmuyorum Sanskar. Gerçek bu. Beni yanlış anlamana izin vermeyeceğim. Zaten zamanla sana olan aşkımı anlayacaksın. Ben sadece yardımını istiyorum. Ailemiz için.
Hizmetlerin için teşekkürler. Ama benim ailemin yardımına ihtiyacı yok Swara. Ailemi Ragini'den ve onun kötülüklerinden kurtarabilirim. Hatta ben çalışmaya başladım bile.
Bu bulanık fotoğrafa bakarak dükkanımdan enstrümanları kimin aldığını söylemem gerçekten de çok zor. Elinizde fatura yok ve bahsettiğiniz o tarihte dükkanımdan çok sayıda enstrüman alındı. Çünkü düğünler vardı ve enstrümanlarımızı o düğünlere gönderdik. Yani bu çok zor efendim. Üzgünüm.
Belki de o fatura Ragini'dedir. Ama o faturayı nasıl alabilirim? Sanskar da bana yardım etmiyor. Nasıl bulacağımı hiç bilmiyorum doğrusu.